Herkese merhaba arkadaşlar. Tipimden de anlayacağınız üzere yeni uyandım ve uyandığım gibi de kamerayı aldım elime. Bugün günlük vlog çekeceğiz birlikte. Bugün pazar günü. Burak şu an işteydi, geliyormuş. Ve bugün bir abimiz Soma'da kahvaltı salonu açtı. Burak'ın iş yaptığı bir abi. O yüzden de oraya gidelim dedik. Oraya kahvaltıya gideceğiz. Sonrasında bilmiyorum. Bir pazar günü. Soma'da olduğumuz bir pazar günü olacak muhtemelen. Akşam üzeri kızlarla buluşuruz diye konuşmuştuk. Ve bugünü normal vlog diyeceğim. Böyle vloglar güzel oluyor bence. Günlük vloglar, spontane gelişen vloglar. Böyle uyandım. Hiçbir şey yapmadım. Yüzüme dünden kalmış bir rimel kalıntıları var. <laughs> Şimdi yüzümü yıkayayım, dişlerimi fırçalayayım, hazırlanalım, makyaj yapalım falan filan. Hava çok kapalı. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş alışıyoruz bu hava kapalı havalara. Bayağı kapalıymış hatta. Dün gece o kadar kötüydü ki arkadaşlar. Bildiğiniz fırtına çıktı dedim ya. Benim balkonun camları böyle çat çat çarptı. Öyle yani. <laughs> Hadi gidiyorum ben yüzümü yıkamaya. Senin kısacık saçına 280 aldılarsa.
Ne giyeceğim abi ben ya?
Makyajımı birlikte yapalım istiyorum. Bugün farklı bir ürün kullanacağım cildime. Bayağıdır ben hep concealer kullanıyorum biliyorsunuz. Bugün daha önce deneyip memnun kaldığım ve size yorumlamak için beklettiğim bir ürün var. Bende BB krem olarak sadece Vaso var. Bundan çok memnunum ama hiç kapatıcılık yok. Bir de şöyle biraz kapatıcılığı olan bir BB krem istedim ve içeriği temiz olsun istedim. Bu yüzden Aymnet'in bu BB kremini denedim. 2 haftadır deniyorum. Rengi bana tam oldu ama bu tek satılmıyor sanırım. Set halinde geldi bana. Yani içerisinde bir tint vardı. Bir de rimel vardı diye biliyorum. Ama yani 180 lira gibi bir fiyatı var. Ama sırf bu fiyata, zaten normalde aldığım fondötenler de bu fiyat. Bu fiyata üçlü alıyorsunuz. Tinti de çok güzel. Yani üçünü kullanarak çok güzel bir hafif makyaj yapabilirsiniz. Şöyle elime birazcık aldım. Bunu fırçayla da yayabilirsiniz. Önce fırça, sonra süngerle yayacağım ben. Ve cildime yediriyorum.
Böyle asla ağırlık yapmıyor. Çok güzel renk eşitliyor ve gün boyu sabit kalıyor en önemlisi. O yüzden bunu ben çok sevdim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Memnun kaldığım BB krem. Çünkü önerisi istiyorsunuz. BB krem kullanmak bence de çok daha mantıklı günlük hayatta. Her gün cildinize fondöten sürmektense. Böyle bütün cildime yediriyorum. Kokusu çok güzel, kalıcılığı çok güzel. Linkini isterseniz aşağıya bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. İçerisindeki tint de çok güzel. Ben onu evdeyken sürüyorum. Böyle dudaklarınız renksizse çok güzel renklendiriyor. Ona da bakabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Yani set halinde hepsi geliyor. Bir çantanın içerisinde geliyor. O da güzel bir yönü. Şimdi bunu böyle yedirdim. Sonra Beauty Blender'ımla böyle üzerinden geçiyorum. Daha doğal olması için. Bütün her yerinden cildimin. Bu böyle hafif bir makyaj olacak deyip fondöten sürmem. <laughs> Yani çok far falan sürmeyeceğim, o yüzden diyorum. Buramda bir sivilce çıkmış. Bakın bu kadar. Şöyle şu tarafta da göstereyim ki görebilin. Concealer'la falan çok güzel oluyor ve gerçekten kalıcı. Cildime zarar vermediğini bilmem de içimi rahatlatıyor açıkçası. Studio Fix kullanacağım. Sürekli bunu kullanıyorum. Güzelce bunu da yediriyorum. Bunu da yine Nascita'nın 136 numaralı fırçasıyla. Pudra olarak her zamanki Fenty Beauty.
My
Onları göstereyim eğer alacaksanız. Bunları göstermek istedim. Şöyle bir maskarası çıkıyor. Benim çok sevdiğim bir maskara. Şu şekilde. Tam böyle son ve baştaki kirpikleri iyice yanaşıyor. Hatta bunu kullanayım. Dudak tinti de bu. Bu gerçekten müthiş. Bakın. Şu an süreceğim. Böyle bir kırmızı gibi rengi var. Değdiriyorum ve bakın o kadar doğal duruyor ki ve böyle nemli olduğu için de kurutmuyordu da. Bunu mutlaka bakın, ben böyle tintleri çok seviyorum evde. Dediğim gibi rimel olarak ama bugün Sephora'nın kör rimelini kullanacağım. Kaşlarım Benefit. Biraz bronzer, tamam. Allık sürmeyeceğim. Hoola kullanıyorum. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel. Ve bu kadar. Bir de sprey sıkalım. Dün MAC'ten sprey almıştım. Onu sıkacağım. Fix Plus. Çok seviyorum. Evdeyken, dışarıdayken sürekli kullanıyorum. Şöyle Coconutlısını ve Gold Light'ını aldım. Bugün Gold Light kullanalım. Işıltı veriyor bu.
O kadar güzel kokuyor ki. Bir gelin size makyajımı göstereyim. Kirpik üstlerime bulaştı. Onları sileceğim. Böyle oldu arkadaşlar. Bence çok doğal makyaj. Gözlerimde hiçbir şey yok zaten. Sadece rimel var. Dudaklarım da bu şekilde. Çok doğal durmuyor mu? Sizce de? Şimdi çıkacağız artık. O yüzden gidiyorum. Parfüm de sıkayım. Chloe'yi sıkacağım bugün. Ve kombinimi göstereyim arkadaşlar. Üzerimdeki Zara'dan bu Defacto'dan sweatshirt attım şöyle omzuma. Pantolonum Mango'dan. Ayakkabılarım da BG Sportive'den. Bugün daha ilk kez giyiyorum. Çok güzel. %100 orijinal diye yazıyor Instagram'da. Gerçekten de kalitesi falan müthiş. Bakabilirsiniz. BG Sportive diye Instagram adresleri var. Şimdi çıkıyoruz. Ve şimdi gidiyoruz. Kahvaltı yerine doğru. Göstereceğim orada size. Arabada bir şarkı çaldı. <laughs> O şarkıyı da ben daha böyle yeni yeni dinliyorum. Baktım sonra Burak'a baktım, dedim ki sen bu şarkıyı nereden biliyorsun? <laughs> Ben de story atmıştım o şarkıyı, sen de görmüştün diye. Ya sen benim gizli gizli storylerimi mi izliyorsun aşkım? Gizli gizli beni mi takip ediyorsun sen? <laughs> Çok açık ve net. Instagram onda da açık olduğu için çocuk giriyor ara sıra. Öyle işte. Gidiyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar, yerimiz burası. Parkaltı Camii'nin yanı. Alt tarafı. Bakın böyle her şeyin organiği var arkadaşlar. Ben şunları ikisini kullanıyorum. O kadar güzel ki. Şöyle.
Çok güzel ama masalar.
Evet. Dizaynı da çok güzel. Arkadaşlar söylemiştim zaten Yören'den şarküteri.
Aynen, şimdi ben kahvaltıya başlamadan her şeyi çek de kahvaltının sonunda göremezler.
<laughs> Bir daha bulamazsın. Şu falan o kadar güzel duruyor ki bakın.
Göremezler, göremezler.
Burada arkadaşlar her şey organik.
Sadece boşta bak.
Trabzon'dan geliyor. Çok iyi. Soma için bence çok güzel bir seçenek. O yüzden gelip mutlaka burada kahvaltı yapın. Şimdi birazdan yedikten sonra da anlatacağım <laughs> nasıl diye. Şimdi biz başlayalım.
Orası. Yani salça var ya.
Şu an şeyi denedim arkadaşlar. Üçünün de tadı gerçekten o kadar güzel ki. Bakın müthiş. Gerçekten müthiş. Bu mıhlamadan zaten mıhlama herhalde değil mi adı? Birkaç kez yemiştim ama bu efsane. Sağında yumurta da tereyağından dolayı herhalde çok güzel gerçekten. Bakın şöyle. Arkadaşlar yemek yerken ne kadar çektim bilmiyorum. Ne kadarını gösterdim ama çok beğendim. Ki ben normalde kahvaltı öğününü hiç sevmem. Çayla aram yoktur. Süt sevmem, yumurta sevmem. O yüzden kahvaltıyı tamamen sevmiyorum. Ama burada tereyağdan mesela ya da yumurtadan her şey karışık. Yani peynirden de aynı şekilde sağında yumurta yedim. Mıhlama veya sizin dediğiniz kuymak mı? Onu yedim. Salça çok güzel. Hepsi organik ve bu arkamda gördüğünüz yerden bunları satın alabiliyorsunuz. Ben buradan daha öncesinden nar ekşisi aldım ve çok memnun kaldım. Şimdi de birkaç bir şey alacağım. Eve gidince gösteririm. Gerçekten memnun kaldım ve memnun kaldığım için de sizlerle paylaşmak istedim. Soma'da olanlar mutlaka gelsin denesin. Biz çok böyle dışarıda kahvaltı yapmıyoruz ama burası bildiğiniz böyle rahatlıkla gelebileceğiniz, gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz organik şeylerin olduğu çok güzel bir kahvaltı salonu. Buradan da söylemek istedim. Instagram adresleri de var. Yörenden Şarküteri Soma diye bakabilirsiniz. Gayet güzel her şey. Az önce Burak dedi ki ne anlattın ya dedim. Benim anlatışıma ne anlattın dedi. Sen anlat. Nasıldı kahvaltı?
Anlatamam.
Anlat yani.
Anlatamam ama.
Zaten çok anlatılacak bir şey bırakmadın ortalıkta. <laughs> Gösterilecek bir şey. Beğendin mi?
Beğendim, harikaydı.
Burak kahvaltıyı sever yani. Anlar yumurtadan, ondan bundan, tereyağından.
Yedim.
Yedi hepsini. Mesela çikolatası normalde başka markaları seviyoruz biliyorsunuz ama bu çikolata da çok güzel falan filan şöyle. Şimdi çay içiyoruz. Çay içmeyen ben ikinci bardağımı içiyorum. Nereye aşkım?
Sigara içeceğim.
Şimdi yemeğimizi yedik ve markete gidiyoruz. Ne alacağız aşkım marketten?
Yani bir bilmiyorum, gidince bakarız.
Bir şeyler bakacağız. En sonki market videomdan sonra linç yedim. İkinci linç yemeye gidiyorum. <laughs>
Market hoş.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkesin yediği, içtiği apayrı, sevdiği şeyler.
Herkesin tuttuğu kendine.
<laughs> Herkesin hayatına kimse karışamaz denir aşkım. Adama bak ya. Bir şeyler aldım bu arada. Eve gidince gösteririm. Hava çok kapalı. Ben ne kadar açık olsam da hava kapalı arkadaşlar. Anladınız mı? Yok yani. Fotoğraf çekilecek yer arıyorum. Burak kahvaltı yaparken beni çekmedi. Yedi. Mutlu musun şimdi beni çekmediğinde?
Kırkağaç camına gidelim, fotoğraf çekilmeye.
<laughs> Aa, harbiden gidebiliriz aşkım ya. Ama yeşil değil, bana krem arka fon lazım.
Kırkağaç.
Krem var mı sizde?
Kırkağaç camında krem yani pek sanmıyorum ya.
Şimdi gidiyoruz, markette görüşürüz. Arkadaşlar biz yine Migros'a geldik. Ama niye Migros'a geldik? Hafta içi ben tek tek olan şeyleri gidip zaten şeyden alıyorum, BİM'den falan. Ama böyle çok çeşit olması için hafta sonları Migros'a geliyoruz. Bu. Anladınız mı? Bunu da söyleyeyim. Şimdi giriyoruz. Maskemizi kapatıyoruz. Ve tamamdır.
Şimdi ben
Hı?
bilmiyorum ki yani
Bunlar var. Sana bugün tavuk.
olmasın. İçecek yok. İçecek hiç komple bitti evde.
Evet, kola alalım. Büyük var da küçük yok. Bunlardan gerek yok. Sosis aldım ben. Geçen hafta.
Kalamars.
Yine geldi kalamarın başına.
Kalamar.
<laughs> İstiyor musun?
Kalamar istiyorum tabii. Niye istemeyecekmişim?
Al hadi. Biz hiçbir şey almadık ama sepet falan.
Halka kalamar. Sepet mi alayım?
Yani al bence. Bakıyoruz. Ben geçen hafta istediğim her şeyi aldım. Burak bakıyor bugün. Ekstra bir şey almayacağım. Sadece bulursam. Neyse bir bakayım. Seni aldık, kalamaları da alacağız diye. Benle kalamarın bir ilgisi yok, söyleyemiyorum. <laughs> Dilim dönmüyor arkadaşlar benim. Al aşkım hadi gel şey al. Şurada değil, bir sonraki yerde var onlar.
Ne o?
Alacaksın milyon dolarlık Antep fıstıklarından.
Bak burada ya işte.
Şurada daha çok vardı sanki. Ya şimdi alacaksın ve rahatlayacaksın. Heh. Burası.
He?
Soda, kalamar, çikolata, kola ve bu kadar. Çerez almayacaksın.
Almayacağım.
Meyveli yoğurt istiyordum. Var mı o büyükten? Git bak.
Bakayım.
Yok mu? Vardır belki başka bir taraf.
Yok aşkım, orman meyveli var.
Ha.
Çileklisi yok.
Tamam.
Tamam hadi yürü.
Ayran istiyor musun?
Hayır.
Ve biz şimdi geldik arkadaşlar. Neler aldık onları da göstereyim. Sonra yine bir şeyler yaparsak kızlarla buluşunca falan açarım zaten kamerayı. Şöyle organik markasının bir o kahvaltı yaptığımız yerden, Yören'den, şarküteri yerinden nar ekşisini aldık. Bundan bir kutu bitirdim. Çok böyle sulu, kıvamı çok güzel, aşırı böyle ekşi değil, çok güzel tadı. Salatalara falan sürekli bunu kullanıyorum. Şöyle bir fındık ezmesi aldım. Çok seviyorum. O yüzden bunu da oradaki arkadaş önerdi. Tattım ve çok beğendim. O yüzden bunu aldım. Bir de hatta bir şey dökülmüş azıcık. Bir de şu pekmezden aldım. Ben hamburger köftelerine pekmez koyuyorum. O yüzden pekmezim yoktu. Bunu aldım. Bu kadar alışveriş. Kalamarımız var. Her zamanki gibi. Padella var. En sevdiğim çikolata. Bueno var. Kinder'in çikolatası. Şunları hatırlıyor musunuz? Topi top. Böyle flütlüydü ucu. Burak da görünce Migros'ta çok hatıra, eski anılarımız canlandı ve bunlardan aldım. 3 tane soda aldım şöyle altılı. Bir de şöyle 9'lu kola aldık. Bu kadar aldıklarımız. Biz şimdi evde biraz takılalım, bir şeyler izleriz, takılırız. Sonra bakarız akşamüstü. Zaten bugün derbi varmış. Burak maç izleyecek. Biz de kızlarla görüşürüz diye konuşmuştuk. Bu arada bakın fondötenin durumu bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hiç böyle çıkma, dağılma, kayma yapmıyor. O yüzden size önerdim bu fondöteni. BB kremi yani. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Sonrasında tekrar açacağım zaten kamerayı. Şimdi kahvemi yaptım. Bir yandan da video editleyeceğim. Dün akşam bir videomun editi yarım kalmıştı. Onu editleyeceğim. Şimdilik böyleyim. Şimdi ben biraz ütü yapıyorum. Burak da maç izlemeye gidecek. Ben de kızlarla görüşeceğim. Rümeysa ve Berfin'le. Böyle. Klasik bir pazar günü. Ben cumartesi de normalde temizlik yapıyorum. Ama bugün ütüler birikti. Ütü yapacağım. Zaten bir saat sonra falan da çıkarım. Hak eden kazansın. Bizlik bir durum yok.
Bizlik hiçbir durum yok.
Haydi görüşürüz. Şimdi biraz YouTube'da izlemem gereken videoları izledim ve T bölgem yağlanmış. Saçımı taradım. T bölgemi sabitleyip, yani bir pudralayıp sonra çıkacağım artık. Burası zaten çıktı. 7'de maç var. 9'a kadar o orada olacak. Ben de işte kızlarla önce Berfin'i alacağım. Berfin dükkanı kapatacak 6'da. Oradan bir kafeye geçelim, yemek yiyelim dedim. Sonra Rümeysa'lara geçeceğiz. Rümeysa bana gelin dedi. Dışarıda oturmayalım dedi. Okey dedik biz de, ne diyelim. Çok güzel kokuyor bu pudra. Fenty Beauty'nin Butter rengi bendeki. Aşırı güzel kokuyor. Bir de şöyle göz kapaklarımdan da geçeceğim. Bir süre sonra hani o göz kapaklarında yağlı görüntü oluyor ya. Onu hiç sevmiyorum. Bir de ruj. Tamam. Üstümü değiştirmedim. Sadece ceket alacağım. Ceket farklı olacak. Bu kadar. Bir de ruj sürelim. Ceket olarak da şu bana bir butik gönderisiydi. Yani benim seçtiğim bir şeydi. Şöyle. Seviyorum. Tam eşofman kumaşında. Kenarları şöyle gold. Güzel bence. Bir daha parfüm sıkalım. Aynı parfümü sıkıyorum. Ve okeyiz. Sadece ruj süreceğim ve çıkacağız. Ve şimdiki kombinim de bu şekilde arkadaşlar. Aynı ayakkabıları giyeceğim. Ceket böyle duruyor. Kısa bir ceket. Bence gayet iyi. Adını hatırlarsam aşağıya bırakırım zaten. Instagram adresini falan oradan bakabilirsiniz. Şimdi çıkıyorum. Orada görüşürüz. Ben niye gözlük almadım ki? Akşam oldu diye almadım ama bildiğiniz şu an aşırı derecede güneş var. Gözüme vuruyor. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek için açtım kamerayı. Ben normalde hani böyle sürekli video çekiyorum zaten. Vlog çekiyorum. Bu videom daha böyle evde günlük vlog şeklinde oldu. Seviyor musunuz böyle videoları? Seviyorsanız eğer söyleyin. Böyle videolar çekmeye devam edeyim. Yani normal her hafta sonu bir video çekerim. Evde de olsak, bir şey yapmıyor da olsak sevdiğiniz için bu tarz videoları çekebilirim. Onu söylemek için açtım. Aşağıya yorum bırakın lütfen. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar biz şimdi kafeye geldik. Yanında da Berfin var.
Yemek yiyeceğiz inşallah.
İnşallah yarım saattir yemek bekliyoruz. Çocuklar da maç izlemeye gittiler tesise. Biz de yemeğimizi yiyip buradan Rümeysa'lara geçeceğiz. Zaten çok yakın arka tarafta. Öyle. Makarna söyledik ve çıtır tavuk söyledik. Gösteririm zaten gelince. Makarnamız geldi. Şekersiz kola. Bir de tavuk gelecek. Gelirse onu da yerim. <laughs> Ben tabii kahvaltıda duruyorum ya ondan.
Ben de öyle de ne bileyim çok acıktığımı hissetmemiştim.
Ben hep öğlen bir şeyler yerdim.
Hmm.
Aynen, normalde alışkın değilim ben.
Tavuğumuz da geldi arkadaşlar. Bana soruyorsunuz hep nasıl böyle fit kalıyorsun? <laughs> Tam olarak böyle. Her gün dışarıdan yemiyoruz ama evde de bu tarz şeyler yiyoruz maalesef. Yani özel bir şey asla yapmıyorum. Yapamıyorum. Burak zaten seviyor bu tarz yiyecekleri çok. Şimdi Rümeysa'ya geldik arkadaşlar. Kahve içiyoruz. Durum güncellemesi. <laughs> Işık çok kötü. Bayağı kötü. O yüzden çok çekemem. <laughs> Arkadaşlar bugün yediklerimi sizle genel olarak paylaştım. Bakın. Evet. Şimdi cipse geçiyoruz artık. <laughs> O kadar sağlıklı besleniyorum ki. <laughs> Ama Rümeysa böyle. Evine gelince anladım. Yani bayağıdır geliyorum. Sürekli abur cubur çıkarıyor arkadaşlar. Sürekli.
Sağlıklı olanı da geliyor.
<laughs> Sağlıklı olanı geliyormuş. Bakalım ne geliyor, çok merak ediyorum şu an. Ne getiriyor?
Meyve galiba.
Bak. En şekerlisinden. <laughs> Böyle işte.
Oldum Samet durmaz.
Bakın Hülya da geldi. Sen ne dedin benim evime? Duyamadım.
Senin
Sen senin evden geniş mi dedin? Bana mı öyle geldi?
Yok yok bebeğim aynı.
En geniş benim evim. <laughs> Hülya da geldi ama artık gidiyoruz çünkü maç bitti.
Kocam bekler.
Rümeysa'ların ev turunu çekmemi ister misiniz? <laughs> Neyi nereden aldın diye Rümeysa anlatmak ister misin ev turunda?
Kocam bekler.
<laughs> Ya senin kocan hep bekliyor ya.
Sametciğim.
Mıç mıç mıç. Bu nedir? Ve arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Ve hatta üzerimi değiştirmeden duşa girebilirim. Duşa girmem lazım. Böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir vlog olmuştur ve bana video önerisinde bulunursanız çok sevinirim. Bunu çek, bunu çek diye benim için de daha iyi olur. Yine ama isterseniz de böyle günlük vloglara devam edebilirim. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En önemlisi beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.